Biraz şu tarafa doğru devam edelim bakalım. Bu tarafa, buraya geleceğiz. Burada neler var? Oyuncaklar var. Ve şu tarafta da yine dergiler var. Şu adam Ivan Drago değil miydi bu adam ya? Ve hemen gazete Galatasaray kaç yılına aitmiş bu? 2015, 10 yıllık. Çok antikaya girmez. Evet, onun dışında başka neler var? Yılbaşı ürünleri. Bakın burada yılbaşı ürünleri var. Burada da yine aynı süslerle birlikte yılbaşı süsleri, ürünleri. Hemen şurada tek atımlık içkiler. Hemen sağ tarafa doğru devam edelim. Burada yine böyle çok güzel tablolar mevcut. Tabloların üstlerinde Arapça kelimeler yazıyor ama Arapça bilmediğim için tercüme edemiyorum. Ve burada tavla ve dama, satranç tarzı ürünler satılıyor ama bunlar ürünler el yapımı olduğunu söyleyelim. Yani bu oyma, yani bildiğiniz şey değil, yani sahte değil. Şu da aynı şekilde oyma. Bunların fiyatlarını bilmiyoruz tabii ki şu anda. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Yani gelip görmeniz lazım. Burası Bomonti Antika Pazarı. Cumartesi günü akşam saat 10'da açılıyor. Pazar günü akşam saat 6'ya kadar. <clears throat> Şu şeyleri biliyorsunuz. Genellikle böyle kafelere veya evlere, odalara güzel böyle dekor amaçlı asılıyor. İleriye doğru devam edelim. Bakalım bu tarafta neler var. Burada yine şöyle güzel bir fincanlar ve biblolar var. Bu yani güzel tezgahları göstermeye çalışıyorum size. Hemen hemen her yeri göstereceğiz. Ve burada neler var? Koleksiyonluk arabaların olduğu tezgah. Mesela şunlar 100 lira. Şunlar 200 lira. Şu taraf. Bu taraf 300 lira. Nasılsınız, iyisiniz?
Siz nasılsınız?
İyi. Bit pazarını kapattık. Antikaya devam. Ama dikkat ettim, herkes gelmeye başlamış buraya. Neyse bir video çekelim, herkesi buraya alalım biz. Cumartesi günü akşam dolsun bura.
Gelsinler, evet. Perşembeden sonra burada gelsin.
Evet. Cumartesi günü akşam. Diyelim ki burası açık. Bir de canlı yaparız.